Ahmet Nur Çebi, eğer ki var ya bak, eğer ki biraz adamsan, biraz gururun varsa istifa et.
İçin oynamayın, para için, para için oynamayın.
iki sıfır yeniyoruz altmış beşinci dakika. Sen top yapan Ghezzal'ı çıkarıyorsun. Kaptan Aboubakar'ı çıkarıyorsun. Oxley'i çıkarıyorsun. Zaten bunlar top yapan adamlar.
Onana'yı alıyorsun, Rebic'i alıyorsun, kadrolarda yok. beş milyon veriyorsun Onana'ya, Rebic'e veriyorsun yedi milyar, tamam mı? Gidip Talisca'yı almıyorsun on iki milyon. Niye almıyorsun?
Beşiktaş'ı ince ince doğruyorlar. Beşiktaş başkanı çıkıp da diğer takımların başkanları gibi. Ya kardeşim burası Beşiktaş'tır ya.
Ben kamyoncuyum, bunlardan güzel oynarım.
Ya dayanamıyoruz ya, dayanamıyoruz artık ya, keseceğim ya.
Son beş maçtır bütün maçlar şansa bala bak. Hep böyle ittire kattıra son dakika.
dört senedir bağırıyoruz. Bu takımdan adam olmaz diyoruz. İstifa et diyoruz. Haykırıyoruz. Adam bizi anlamıyor abi. Bir insan da gurur olur. Fikret Orman'ı iki defa söyledik. Adam çekti gitti. Yönetim istifa! Yönetim istifa! Yönetim istifa! Yönetim istifa! Yönetim istifa! Fikret Orman'ı iki defa söyledik abi. İki defa dedik, adam çekti gitti. Ben yönetemiyorum dedi gitti. Adam adam akıllı transfer yapmadı. Beşiktaş düşürdüğü hale bak. Trabzon'un maçına gidiyor. Trabzon maçına başkanla maç izliyor. Gülüşüyorlar abi, böyle bir şey olabilir mi ya?
Valla şu an Şu an taraftara ne olursa düzelir falan filan hiçbir şey soramıyorum.
Bu mu ya?
Tepkiniz de tepki bir saniye abi, bir saniye. Tepki Beşiktaş taraftar tepkisinde baştan sona kadar haklıdır. Ee, ben tabii ki tarafsız bir yayıncı olarak hiçbir şey söyleyemiyorum. Ama Beşiktaş ama Beşiktaş ama Beşiktaş ama Beşiktaş bunları hak etmiyor.
Abim.
Taraftarı bunu hak etmiyor, tamam mı?
Gerçekten şu an e, sadece tepkilerinizi dinleyeceğim.
Ben şimdi şöyle söyleyeyim. Beşiktaş bizim canımız, ciğerimiz. Beşiktaş takımı ve yönetimi kötü olabilir. Ama bugün iki sıfırdan Beşiktaş takımının kaybetmesi benim gerçekten yüreğimi yaktı. Ama bunda Beşiktaş taraftarının hepimizin suçu var. Bak, a, bak şimdi arkadaşlar, o şu an Beşiktaş Jimnastik Kulübü'nün, Beşiktaş Kulübü'nün başkanı. Bak şimdi şöyle söyleyeyim. Tabii ki yapılanlar yanlış ama şu anda bugün bu takıma, bu köy takımı dediğimiz takıma Beşiktaş taraftarının Beşiktaş yönetimine verdiği tepkiden dolayı takım zaten demoralize olmuş. Ve bu sezon başından beri Beşiktaş takımına yapılan bir komplo var. Bakın bu Fenerlisi, Cinconlusu arkadaşlar, Cinconlusu arkadaşlar, arkadaşlar Cinconlusu, Fenerlisi, Fenerlisi zaten Beşiktaş üzerinde baskı kuruyorlar. Sezon başından belli ne diyorlar? Beşiktaş şunu alamadı, bunu alamadı. Beyler, arkadaşlar şu an istifa, eyvallah, eyvallah saygı duyuyorum.
Doğru. Aynı şeyi söylüyorum. Arkadaşlar Beşiktaş takımı, arkadaşlar Beşiktaş takımı, bir dakika beyler. Arkadaşlar bir dakika bitiriyorum. Beşiktaş, Beşiktaş takımını, Beşiktaş futbolcularını bak taraf bak başkan gider, futbolcular gider, kalan Beşiktaş takımıdır.
Konuşturalım bir saniye.
Yani biz bugün Lugano köy takımının karşısında Beşiktaş'ı yuğularsak, bu futbolcuları yuğularsak bu bize zarar. Bu yanlış, doğru değil. Yönetim istifa! Yönetim istifa! Yönetim istifa! Yönetim istifa!
Gerçekten zor bir yayın olacak.
Herkes on saat çalışıp alın teri döküp buraya geliyor, geliyor. Beşiktaş'ı destekliyor, anladın mı? Yeri gelip on beş sene bekledik biz. Yeri gelip deplasman yollarına düştük biz. Asla Beşiktaş'tan, Beşiktaş'tan vazgeçmedik. Hiçbir zaman da vazgeçmeyiz. Ama yönetim şunun hesabını versin. Onana nedir ya? Rashica nedir kardeşim? Kim bunlar ya? Bugün geldik biz şeyi izliyoruz, Rashica'yı izliyoruz. Ruhsuz Onana'yı izliyoruz. Necip'i al kardeşim. Sen felsefe yapma Şenol Hoca. Sen gidip de şey yapma, Trabzon'un yalakalarını yapma.
Helal olsun abi.
Filozoflarını yapma.
Helal olsun abi be.
Anladın mı? Yeri geldi on beş senede bekledik biz. Bak felsefe yapmaktan başka hiçbir şey yapmıyor. Yok kartal yalnız uçar, karga öyle uçar, sürüyle uçar. Bırak kardeşim o işleri. Senin bugün yapmış olduğun hocalık değil Şenol. Senin yapmış olduğun hocalık değil, anladın mı? Sen kalkıp da Necip gibi adam, saldırgan adam varken, Demir Ege gibi genç varken sen kalkıp Onana'yı alıyorsan bugün üç puan sana yazılır. Başka kimse yazılır değil.
Bir de var ya.
Dediğim gibi biz on beş sene şampiyon olmadık. Yine Beşiktaş dedik. Deplasmanda yere geldi. Ekmeğimizi bölüştük. Yine Beşiktaş dedik. Deplasmana gittik. Cebimizden para verdik. Yine Beşiktaş dedik. Şimdi hiçbir, hiçbir şekilde bize sahip çıkmadınız. Kapalıda da vardık. Her şeyde de vardık. Her zaman da olacağız. Ama hiçbiriniz hiçbir zaman olmadınız. Beşiktaş taraftarı da tektir.
Abi ben çok fazla bir şey demek istemiyorum. Maça gülerek girdim, ağlayarak çıktım. Bu taraftar bunların hiçbirini hak etmiyor, hak, et, hak etmiyor. Burada ne varsa hani hiçbirini hak etmedik biz. Maça gülerek girdim, ağlayarak şu an çıkıyorum. Hani Beşiktaş ne yaparsa yapsın bu taraftarı mutlu edemeyecek. Ben sadece bunu söylüyorum. Hani başka bir şey demek istemiyorum.
Gitmiyor. Yüzüne yüzüne söylüyoruz ya. Bırakıp gitmiyorlar.
Ben Ankara'dan geldim. Çok özür diliyorum. Böldüysem özür dilerim.
Yok sıkıntı yok abi.
Ben Ankara'dan geldim. Ya şu takımı, şu takımı şu hale getirdiler ya, yazıklar olsun.
iki sıfırdan üç iki nedir ya?
Sen Beşiktaş'sın. Sen Beşiktaş'sın. Sen torunlara, sen herkese bir mirassın ya. Yazık otuz bin tane insan var burada ya. Ya ya bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim.
Daha fazla ya. Daha fazla amına koyayım.
Karşında Benfica olur, Napoli olur, üç yersin eyvallah. Burada tezahürat yaparım, arkanda dururum. Sen Beşiktaş'sın, Lugano kim ya? Ben, ben bir tane Lugano tanıyorum. O da Fenerbahçe'nin stoperi.
Evet.
Başka yok yani.
Doğru. Haklısın kardeşim.
Başka yok yani, anladın mı?
Vallahi vallahi bak yemin ediyorum o kadar çok haklısın ki.
Yazıklar olsun. Bak Fenerbahçe'ler olsun, Galatasaraylılar olsun adam gibi yönetiyorlar, adam gibi. Bunlar ne yapıyor? Onana'ymış, bilmem neymiş. Ya yedi tane Afrikalı topçun var senin ya. Afrika Kupa Afrika Kupası olsa sen kimi oynatacaksın ya? Rashica dediğin adam topa koşmuyor ya. Yazıklar olsun ya. Ben forma aldım, atkı aldım, o bir şey aldı, bu bir şey aldı. Herkes bir şey aldı ya. Bu paraları cebinize koyuyorsunuz. Bu paralar haram zıkkım olur.
Abi bak biz buraya para verip geliyoruz değil mi? Bedava gelmiyoruz. iki sıfır yeniyoruz altmış beşinci dakika. Sen top yapan Ghezzal'ı çıkarıyorsun. Kaptan Aboubakar'ı çıkarıyorsun. Oxlade'i çıkarıyorsun. Zaten bunlar top yapan adamlar. Çıkıyor ne oluyor? Senin iyi mi oyuncuların yedekleri? Ne oluyor? iki sıfırdan üç iki yeniliyor. Sergen zamanını hatırla abi. dört üç yendik Fener'i. on kişi hem de Larin kırmızı görmüş. Ne yaptı? Atak aldı oyunu. Bu ne yaptı? Defansa çekti. Korktu. Çünkü Beşiktaş bu değil abi.
Son beş maçtır bütün maçlar şansa bala bak. Hep böyle ittire kattıra son dakika. So- son beş maçtır. Hiçbir şekilde ne oyun şeyi var, ne analiz var, ne taktik var. Her son dakika yok Aboubakar atarsa yok şey olursa. Sürekli böyle. Ne taktik var ne bir şey var. Yazık günah, bu kadar insan geliyor maça. Yazık günah. Bilet desem pahalı abi bak. Bilet desem pahalı. Herkes öğrenci abi burada. Etrafı çek abi. Herkes öğrenci. Yazık günah abi. Böyle bir şey olamaz ya. Ya takım top oynasa yenilse eyvallah. Böyle bir yenilgi yok abi iki sıfırdan. Yok.
Abi sen buraya gelince kaçıncı oldu abi?
Böyle bir şey yok.
Ben buraya yedinci sekizinci yayınım. İstifadan başka hiçbir şey duymadım burada.
Dur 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 bekle bir. Kaç defa geldin buraya? on defa geldin değil mi? Veyahut da diyelim beş. Her gördüğüm daha burada yanında millet böyle. Sen mikrofonu böyle atıyorsun. Yönetim istifa abi. Daha önce hiç dedik mi abi? Abi Aboubakar on numara oynadı. Takımın eline...
İyi, şey, iş, iyi şeyleri konuşmaya fırsat kalmadı Beşiktaş taraftarı.
Abi. Yani yok abi, bitmiş vallahi. Kim demişti abi geçen ya? Televizyonda demiş ya. Abi kardeş Beşiktaş'ı bitirdiler. Beşiktaş'ın ağlayanı yok, yok falan filan bir şeyler dedi. Vallahi ben televizyonu açtım, önüme çıktı abi. Direkt yastığı aldım, ağlamaya başladım yani ya. Abi Ahmet Nur Çebi de vallahi vicdan azabı çekecek ya.
Dakika seksende iki sıfır öne geçip yani böyle maç vermemiz ya, ya kırmızı yiyor ya koskoca Beşiktaş. Dakika seksende iki sıfır öndeyiz, üç iki yeniliyoruz. Dakika seksende iki sıfır öndeyken Beşiktaş kırmızı yemesine rağmen nasıl yeniliyor ya? Böyle yönetime yazıklar olsun, tamam mı? Hakkımızda haram zıkkım olsun, başka bir şey de söylemiyorum.
Abi Irak'tan geliyorum, iki bin dolar harcadım uçakla. beş gündür buradayım, maça geldim. Öyle bir takım, öyle bir yönetim, öyle bir teknik direktör ben hayatımda görmedim. dokuz dakikada üç gol yiyorsun abi. Ben teknik direktör olsam bu maçı, bu, bu takımı bu hale getirmem. Abi bak bize biliyor musun ne var abi? Oyunlar yaşlandı. Şimdi takımlar bir Avrupa'ya bakın, bir İngiltere'ye bakın. Oynadığı oyuncular hepsi on sekiz on dokuz yaşında abi. otuz beş yaşında, otuz üç yaşında oyuncular ne, ne çıkar? Öyle olur. Takım altmış beşten sonra duruyor. Değiştirme lazım. Bu taraftara yazık.
Beşiktaş bunları hak etmiyor. Beşiktaş köklü bir kulüptür. Ama bu yaşanılanlar harbiden yönetimin Sıkıntısıdır yani. Gerçekten yönetim böyle bir şey yok ya. Ya Beşiktaş taraftarına yazık kardeşim. Yemin ediyorum yazık ya. Bu kadar geliyor insanlar maça ediyor falan filan. Bu Lugano kimdir kardeşim ya? Lugano kimdir? Sen Lugano'ya iki sıfırdan üç iki yeniliyorsun. Beşiktaş bunları hak eden bir kulüp değildir yani.
Bu arada e, maç bitti. Yarım saat oldu ama Beşiktaş taraftarının hala içeriden sesi geliyor. Beşiktaş taraftarının içeride protestosunun devam ettiğini buradan iletelim.
Biz bu aralar sürekli üç dört goller yiyerek e, maç kaybetmeye devam ediyoruz. Bu bütün Beşiktaşlılar olarak bizim zorumuza gidiyor. Biz hiçbir sezon üst üste bu kadar goller yememiştik kalemizde. Şimdi biz biz sezon öncesinde sadece bir tane on numara istedik. Takımın içine bir tane on numara top çevirecek on numara istedik. Bize başkan dedi ki ben dedi taraftara uyarak dedi Beşiktaş'ın menfaatini riske atamam dedi.
Galiba başkan daha iyisini biliyor.
Şimdi başkan daha iyisini biliyor olabilir. Şu anda yok, şimdi ona istinaden söylüyorum ben. Şu anda acaba başkan mı daha iyi biliyordu da şu anda Beşiktaş'ın gidişatı böyle, yoksa biz mi takımın içini daha iyi biliyorduk? Şu anda takım sürekli kaybetmeye başladı. Yani ben bunu söylemek istiyorum. Çünkü Beşiktaş taraftarı arkadaşların hepsi burada gırtlağını patlatıyor.
Hala da patlatmaya devam ediyor aslında.
Bakın, bakın sizi bakın.
Maç bittikten sonra arkadaşlar saat şu an tam on ve hala Beşiktaş'ın taraftarı içeride.
Tabii. Tamam. Hepiniz için hepiniz için bir şey söyleyeceğim.
Taraftarın hakkı bu değil. Bu taraftar bunu hak etmiyor. Biz emek veriyoruz burada.
Bir saniye. Bir saniye bana bırakırsanız Beşiktaş hafta sonu Konya maçında deplasmana gittiğinde taraftarları darp gördü. Bunun için başkan çıkıp hiçbir kelime söylemedi. Pendik'te penaltısı yendi. Başkan çıkıp hiçbir kelime söylemedi.
Türkiye tarihinde, sadece Beşiktaş'ın değil, Türkiye tarihinde söylüyorum. Böyle rezil bir yönetim daha gelmemiştir. Bu gece biraz onurluysa lütfen istifa etsin. Başka bir şey demiyorum.
Ben bir istifa çıkacağını sanmıyorum abi ama temenniniz o yönde olsun.
Bir Beşiktaş taraftarı olarak artık yönetimin e, istifa etmesi çok e, doğru olmalı. Çünkü e, yaptığı transferler hatalı. Hadi diyelim Rashica, e, Gedson, e, Aboubakar dışında başka iyi transferler yok. Ekonomi durumda zaten takım e, çok kötü durumda. E, taraftar üzmeye hakkı yok yani. E, yönetimi istifaya davet ediyorum. Artık buramıza kadar geldi.
Şenol Güneş çıktı, istediğim oyuncuları al dedi. Sonra elimde oyuncu yok dedi geçen çıktı röportajında. E, madem istediğin oyuncuları alma, söyle başkanı alsın. Be- Beşiktaş'ın sahibi taraftardır abi.
Yok, Şenol Güneş ilk başta e, Şenol Güneş en son yaptığı açıklamada yapılan transferlerin arkasında kendisinin olduğunu, bir tek Rebic'in e, habersiz alındığını söyledi.
Abi bak.
Yani bu da şu demek oluyor. Bunun ya bu oyunun sorumlusu sadece e, yönetim değil, aynı zamanda Şenol Güneş.
Ya öyle de abi. Bak biz taraftar yalvardı Talisca'yı alın diye ya. Onana'yla Bahtiyar'ı alma abi. Onlara verdiğin parayı Talisca'ya ver. iki milyon fazla ver, getir adamı. Bu kadar basit. Bak besleyici bir onlara Abubakar gibi neredeyse dünya yıldızı bir santraforumuz var. Besleyemiyoruz. Adam kendi yaratıyor golü. Yani Beşiktaş ağır taştır abi. Altında kalırlar.
Afrika Kupası'nda bizim takımdan kaç kişi gidiyor abi? sekiz kişi mi? dokuz kişi gidiyor. Burak Yılmaz bizim Burak Yılmaz bizim forvete geçecek herhalde. Şenol Güneş de kaleye geçecek abi. Herhalde böyle abi, devam.
Gözüken, gözüken o Beşiktaş'a galiba daha kötü günler bekliyor diyebilir miyiz yani?
Daha abi daha ne yaptın? Bunu... Abi bir abi iki hafta sonra Galatasaray'la maç var değil mi? Bak iki hafta sonra. Galatasaray kaç heceli? on bir heceli. on bir sıfır bizi yenmezse bir şey bilmiyorum ben. on bir tane gol atacak ya.
Evet, şu an ben oyuncuların da iki hafta sonraki Galatasaray maçına mental olarak gittikçe bir uçurumdan düşüyormuş gibi hissediyorum. Yani Beşiktaş mental olarak hiçbir şey hazır olduğunu düşünmüyorum. Ee, yanlışım varsa düzeltebilirsiniz abi.
Bu takım bildim bileli her zaman kötüydü, her zaman da kötü olacak. Hiçbir zaman düzelmeyecek. Her şeyden çektik, her başkandan çektik, kaleciden çektik.
Bak bu takım on üç kişiyle şampiyon olmuş bir takım. Pandemi döneminde. Teknik direktörünü gönderiyorsun. Adam kötü oy- kötü oyun yapıyor diye. Ya Sergen Yalçın abi adam gibi ya takım şampiyon yapan adamı gönderiyorsun. Takımı şampiyon adamı yapan adamı ikinci kaleci yapıyorsun. Tam Mert'e bir şey demiyorum. Mert adam akıllı bir kaleci. Ama ama yani oyuncu al abi.
Bir mentalitede, mentalitede bir yanlışlık olduğunu görüyorsun.
Oyuncu al. Bir bize bize bir oyuncu al. Allah için bak. Giderken bari bunu yap.
Karşımızdaki takım kontraya çıkacak. Biz zaten iki, on kişi kalmışız. Aslen bizim kontraya çıkmamız lazım. Yani yapacak, yapılacak taktik şu. Alacaksın abi ileriye Rebic'i. Atacaksın Rebic'e. Rebic uzun oynayan adam. Hızlı koşan adam. Ama yapmıyorsun bunu Şenol Hocam. Gidiyorsun Onana'yı alıyorsun.
Abubakar'ı da oyundan çıkarttı.
Yani Abubakar, Abubakar'ı çıkar. Cenk zaten Cenk'i konuşmaya gerek yok. Cenk sahada yoktu. Cenk YouTube'da video çekeceğine, Eser Yenenler'e konuk olacağına lütfen biraz top oyna abi. Yani bunlar olmaz. Ya takım zaten bitik durumda. Sen gidiyorsun, e, video çekiliyorsun, e, e, Eser Yenenler'de çıkıyorsun.
İlk kırmızı kart yiyen takım biz değiliz.
Yani
Bak ilk kırmızı kart. iki sıfır öndesin değil mi? Ya, abi yaslan. Yaslan ya, kaleye yaslan ya. üç tane gol yedik. Ya Türkiye'nin belki iyi takımı olabiliriz ama ondan daha iyiyiz. O takımdan daha iyiyiz. iki sıfır öndesin, yaslan, kırma. Hadi kırmızı kart yedin.
Bir şeylerin değişmesi gerekiyor, tamam mı? Bir şeylerin değişmesi gerekiyor. Değişmemesi durumunda kusura bakma.
Ya sözünü kestim, kusura bakma ama ya dayanamıyoruz ya, dayanamıyoruz artık ya, keseceğim ya.
Değişmemesi bu böyle devam edecek.
abi burada herkes Beşiktaş için mücadele ediyor.
Gerçekten devam edecek.
Şu anda Beşiktaş için mücadele ediyoruz hepimiz.
Lütfen yönetim bizi duysun artık.
Yani bu takım
Ben gidiyorum, özür diliyorum, gidiyorum ama böyle olmaz.
özür yok, sorun değil. Ya şimdi Şimdi şu şekilde.
Böyle olmaz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar, sağ olun. Ya şimdi şu şekilde. Ya yapacağımız taktik belli. iki sıfır öndeyiz zaten. on kişi kalmışız. Geriye yaslanmayacaksın abi. Takım zaten, takım zaten rakip takım bizim üstümüze üstümüze geliyor. Defansları bomboş. Arkaya atacaksın Rebic'i. Bomboş ya. Ya gidiyorsun Rashica'yı alıyorsun. Rashica dediğin adam boş koridorda giden bir adam değil. Lütfen yani bunu ben biliyorum. Şenol Hocam sen daha iyi biliyorsun. Yani bu oyun anlayışıyla bence bir yere de varamayız.
Bu Onur Bulut'un bu takımda ne işi var ya? Adamın koşmaktan başka bir marifeti yok ya. Şenol Güneş bunamış artık ya. yetmiş yaşına gelmiş hala bu takımla oynamaya çalışıyor ya. Yeter, bıktık. Adama istifa demekten dilimizde tüy bitti ya. Yeter vallahi pes ya. Bak bu taraftar buradan çıkmıyor. İki saattir çıkmıyoruz. Deplasman tribün taraftarı bile stat'tan çıktı ya. Esenyurt'tan geliyoruz buraya ta ya.
Profesyonel bir kulüp olan Beşiktaş'ı amatörler yönetirse on dakikada üç gol de yersin, maçı da kaybedersin. Gerçekten amatörler yönetiyor. Hani en kısa zamanda bunlardan kurtulmamız gerekiyor.
Evet, Beşiktaş kendi evinde Lugano'ya mağlup oldu. Yani gerçekten büyük bir şok etkisi. Biz de sadece taraftarlardan e, şikayet dinledik. Bence haklı şikayet dinledik Beşiktaş taraftarlarından. Ve videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like butonuna basıp kanala abone olabilirsiniz. Sizi seviyorum.
Yönetim istifa! Yönetim istifa!